Koca bebek.
Bırak şunu. Bu benim uzaktan kumandalı Gargula robotum. Kireda teyze bunu bana verdi.
Ne? Ben kendi armağanımı beğenmedim. Her neyse, sen zaten bununla oynamayı bilemezsin bile. Bu, bu zaten masum insanlara zarar verir, tamam mı? Ne?
Aa, aman tanrım.
Wayne, derhal orayı temizleyeceksin. Halımda leke olmasını istemiyorum. Çocuklar, kuzeninizi tanıştırayım. Bir süre bizimle kalacak.
Konuşabiliyor mu?
Görüyorsun konuşamıyor. O bir moron. Daha yürüyemiyor bile.
Elbette yürüyor ve konuşuyor. O tam beş yaşında çocuklar.
Ha, ne? Bu şey beş yaşında mı?
Sadece konuşma ve yürüme enerjisini bedensel büyümeye yönlendirmiş, o kadar. Benim hiç olmayacak kızım gibi. Şimdi onunla nazikçe oynamayı unutmayın. Artık huzurlu bir ev istiyorum. O çok tatlı ve sevimli.
Ha? Ha.
Aa!
Gargulon benimdir. Birlikte dünyaya hakim olacağız. No, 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 no. No, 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 no.
<laughs> Wayne, sanırım seni pek sevdi. Seni at gibi kullanıyor. <laughs>
<laughs>
Aa, aa.
늙은 여자들한테는.
Aa, aa. Aa, aa.
Hı? Hı.
Bu dertten kurtulmanın bir yolunu bulmalıyız.
Evet, sırtlarımıza elektrikli kablo döşeyelim ya da mayın döşeyelim. Ha, bum!
Bu biraz abartılı olabilir.
Ay!
Aa!
Midilli, midilli, midilli.
Aa, buna inanamıyorum. Bilmiyorum ki. Belki onu biraz yavaşlatabiliriz. Onu mutfağa doğru çekelim, ne dersin?
Nasıl yapacağız?
Bunun tek bir yolu var. Koş!
Ha? Ha?
Aa!
Ha?
Midilli, midilli, midilli.
Na? Na?
Pekala. Doğayla ilgili bir belgeselde aslanla ilgili bir bilgi vermişlerdi.
Ah.
Avlarını yedikten sonra hepsi uyurmuş.
Hey, bekle, onu veremezsin.
İnanamıyorum. Her şeyi yedi bitirdi. Dondurulmuşları bile yedi.
Farkındayım. Gitgide ağırlaşıyor.
Dur bir dakika Wayne. Sanırım bu yaptığımız işe yarıyor.
Hayır.
Midilli.
Hayır, ona git. Bak, o hanım evladıdır. Ona git.
Bence anneme söylesek daha iyi olacak. Yani biraz sonra.
Şunun sevimliliğine, şekerliğine bakın. Uçan haşerelerin üzerine zıpladığına inanamıyorum.
Zaten uçan haşerelere zıplamıyor. Diğer bütün canlıların üstüne zıplıyor.
Bunu göreceğiz bakalım.
Aa! Aa!
Ne kadar tatlı değil mi? Gördüğünüz gibi hiçbir tehlikesi yok.
Ben bu işin nasıl çözüleceğini biliyorum. Beni izleyin. Aa, buna kesinlikle dayanamayacaktır. Sevimli Midilli'yi gördün mü? Ah canım, cici Midilli'ye mama vermek ister misin?
Midilli.
Anneniz haklıymış. Bir kuzu kadar yumuşacık ve sakin.
Aa!
Keşke Gargo'nun robotu gerçek olsaydı.
Neden anneme onu parka götürmek istediğimizi söyledin Wayne?
No.
Bekle Wayne. Ne düşünüyorsun? Ne yapıyorsun?
Ha.
Bunu orada bırakamayız Wayne.
<laughs> Nedenmiş? Bu benim fikrimdi.
Bunu yapamayız. O yalnızca bir bebek. Yani bir bakıma. Annemle başımız büyük derde girebilir.
Hı. Hayır girmez. Yalan söyleriz. O da yalan söyledi. O da sırtımıza atladığı hakkında yalan söyledi. Unuttun mu bunu ha?
Aa, hayır. Tünelin içinde kaybolmuş.
Evet, yaşasın.
Wayne, hadi onu geri getirmek zorundayız. Oh, sanırım burada değil.
Elimizden geleni yaptık.
Hadi Wayne, başı derde girmeden önce onu kurtarmak zorundayız.
Ama neden?
Ladyfinger, Yasmin, Skyler, Starbright. Bu kurdeleyi bugünlük ödünç verebilirim Starbright ama unutma aslında o benim. Sen ne yaptığını sanıyorsun böyle? Git buradan. Hemen. Şişko bebek. Hı.
Koca bebek. Koca bebek. Koca bebek. Ko
Koca bebek, koca bebek.
Ah, böyle bulamayacağız.
Çok iyi, hadi eve gidelim.
Ben bu işin sorumluluğunu almam. Onu sen kaybettin. Tamamen bu senin suçun.
Büyük suçlama hanım evladı. Aslında bana teşekkür etmelisin.
Of, şimdi anneme ne söyleyeceğiz?
Onu bir aslanın yediğini söyleyelim. Sonra da aslanın uyuduğunu söyleriz he?
Bay Winkle, bu ne hoş bir sürpriz. İçeri buyursanıza.
Söyle bana Cramp, bu senin mi?
Midilli, midilli, midilli,
Ah zavallı bebek. Nasıl oluyor da?
Ha, evet, ha, onu eve getirdiğiniz için teşekkür ederiz Bay Winkle. <laughs> Gördüğünüz gibi bir midillinin taşıyacağından biraz daha ağır bir bebek.
Ben midilli değilim Bay Cramp.
Ne yapıyorsunuz efendim? Aa, bırakın.
De, midilli de. Beni eve götür.
Aa!
De, de,
Midilli, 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 midilli.
Aa!
de, de.
Aa! Aa!
Sanırım senin de eve dönme zamanın geldi küçük hanım.
Oo, dur. Benim e, alışveriş yapmam gerek. Bu taraftan midilli.
Aa!
Hadi de. De, de, de.
Aa! Aa!
Oo. Oo.